Bütün odalar sessiz, dualarda adım yok. Sabrım bir dirhemden az, çilem 40 batmandan çok. Senden sonra tadım yok, kolum yok, kanadım yok. Bilmiyorum şimdi kim duyar beni. Bir çıkmaz yoldayım, gel uyar beni. En yakın dostlarım kırdılar beni. Bas bağrına, sar beni. Gün değil, ay değil, böyle her sene tenha sokaklara savruluşum ne? Seni arıyorum deli divane. Anne, anne, anne.